Bugün e, bu bu arabayı açıyorum. İçinde bu iki araba var. Bu arada eğer videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu da var. Arkasında bir tane daha var. Evet arkadaşlar, asetonsuz böyle bir şekilde açtım. Buradan. Şimdi hemen ilk olarak şu arabadan başlamak istiyorum. Bunun adı A M C Rebel Machine. Yani sanırım öyle. Öyle bilmiyorum ama gayet de bence bence çok güzel. Yani bana göre tekerleklerinde tekerleklerinde biraz draklık bir şey, draklığa kendini atıyor. Onun dışında yani baksanıza ya, çok güzel. İkinci arabamız içi ay içi diyorum ya ise A M C Javelin. Bu araba da gerçekten böyle. Ben bunu yani güzel. Gayet de güzel bence. Gördüğünüz üzere. Ben böyle yaptım. Bence gayet de güzel oldu. Yana kaydıralım. Bence gayet de güzel oldu. Abone olup like atmayı unutmayın.